Kırk sene. Gönlümün gölüne bir ateş saldın. Cayır cayır yanar oldum kırk sene. Çaresiz derdime derman sen kaldın. Yollarını gözler oldum kırk sene. Anasız ceylanım sahra çölünde, dertli bir avazım Mecnun dilinde. Batan bir güneşim solan gülünde, tan yerini bekler oldum kırk sene. Hayaline düğüm düğüm bağlandım, uyudum, uyandım, yandım, dağlandım. Derman diye zıkkım içtim ağlandım, pınarını bekler oldum kırk sene. Bir ömür hasretim o gülen yüze, yaşlar düşman oldu bendeki göze. Baharım yazımdın gerek yok söze, Ağustos'ta donar oldum kırk sene. Uykusuz geceler hep sende kalan, şirinde el almış dağlara salan, ömrüme ömürdün gerisi yalan, yılı yıla ekler oldum kırk sene. Çıkmaz yollar bile hep sana çıkar, gözyaşım sel oldu hep sana akar. Yiğit çıkar çıkar yollara bakar, dağa taşa yazar oldum kırk sene.